Merhaba arkadaşlar, bugün size premium çekilişi yapıyorum. Şu an kaç aboneyiz? Abone için yapıyorum yani. Abonemiz çok olduğu için 36 abone için yapıyorum. 40 abone de kanıtlayacağım. Yani 40 abone de çekiliş yapacağım. Ayın 15'ine kadar olmalı, olmazsa tabii ki olmayacak bu çekiliş. Çekiliş için yapmanız gerekenleri söyleyeyim arkadaşlar. Katılıyorum yazmanız, Skeyp yazmanız, Facebook yazmanız. Bunların hepsi şey. Aklıma mesela inanmayanlar olur. Şöyle işte tanıtımını yapıyorlar falan demeyin. Burada atıyorum, öyle bir şey yok yani. Yani neyse. Yani katılım şartlarımız böyle premium çekilişi bu kadar. Premium işte. Tabii bu bir kere yapmayacağım bunu. Her bir 4 hafta 4 hafta yaparım mesela. Bugün ayın 9'uysa 10 gün 10 gün yaparım arkadaşlar. Elimde bir sürü şey premium var. Ama fazla sürmez. En fazla 4 tane yapabilirim diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, premium çekilişi buydu. Burada bitirin videoyu. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.